O siyah olsa da seninle aynı niyettedir. Sen ona beyaz de. Zira seninle aynı renktedir. Amaçtaki beraberlik sizin ortak değerinizdir. Dolayısıyla görüntüdeki farklılık ile birbirinizi adlandırmayın. Amaç ve hedefteki beraberliğinizle kendinizi isimlendirin.
Hocam o dönemde bile siyah yadırganıyor muymuş biraz yani insanlar? Yani.
Yani ister istemez bu siyah beyaz hep kullanılır. Yani bazen e, doğruyla yanlışı ayırt etmek için yani kullanılır bu.
Hmm.
Ama biliyorsunuz Peygamber Efendimizin veda hutbesinde bu açıkça ifade edilmişti. Beyazın efendim siyaha, Arap'ın aceme üstünlüğü yoktur. Dolayısıyla bu hani bazen de günümüzde mesela kelimelerden çok ürküyoruz. Halbuki hedefimiz önemlidir. Burada siyah dediğimizde olumsuz algılamayalım. Sadece bir renk farklılığı olarak düşünelim. Değil mi? Efendim hani beyazın üstünlüğünden söz etmiyoruz. Renk olarak. Ve burada zaten Hazreti Mevlana açıkça söylüyor. Niyet ve amaç.
Herhalde buradaydı hocam. Aynı dili kon- konuşanlar anlaşamaz gibi bir şey diyordu. Orada.
O şöyleydi. E, ha, evet.
Yani iki Türk anlaşamayabilir diyordu. Ama gönül olarak anlaşmaları lazım diyor.
Yani yani öncelikle dilin önemini de vurguluyor birinci e, oradaki ilk beyitte. E, aynı dili konuşmak akrabalık ve yakınlıktır. İlk mısra böyle. Aynı dili konuşmak akrabalık ve yakınlıktır. E, aynı dili konuşmayan arası, konuşmayanlar arasında insan tutsak gibidir. Değil mi? Günlük hayatı düşünelim. Herkes farklı dilde konuşuyor. Siz de konuşamıyorsunuz. Tutsak gibidir.